Merhaba arkadaşlar, ben Bayram Ali Ünüvar. Bu videoda sizlere almış olduğum monitörün kutu açılış videosunu çekiyoruz. Şimdi bu monitör Dell marka yirmi dört inç bir monitör ve modeli P yirmi dört on dokuz H. Bu monitör bir pivot özelliğine sahip. Yani bu dik açıda dönebiliyor. Şimdi ben hızlıca hemen açılışını yapayım. Kargodan geldiği gibi şu an bu ürün. Kargo da biraz hasarlı gelmiş. Acaba monitörde bir şey yok inşallah. Hemen bakacağız. Evet. Monitörümüz bu şekilde. Şurada kilit e, resmi olan bir bant var. Bunu kesiyorum. Şöyle kutuyu yatırıyorum. Şöyle açıyorum. Nasıl montaj olduğuna dair bir tane kağıt var içerisinde. Burada monitörün tuttuğu plastik var. Onu çıkartıyorum. Şöyle. Burada çok güzel bir renk. E, kurşun rengi. Ağır bir metal. İçinde metal destekli plastik. Buradaki monitörün alt kısmı. Burada kullanım kağıdı gibi bir şey. İçinden şöyle güç kablosu çıkıyor. İçinden e, bu display portu bildiğim kadarıyla o çıkıyor. U S B'den, bilgisayarın U S B'sinden artık monitöre bağlanıyor.
Bazıları şey demişti, içinde H D M I kablo çıkmıyor demişti. İçinde bir H D M I kablo çıkıyor. Hatta bu H D M I kablo sizin için şey konusunda önemli olabilir. Ee, şöyle, bu bir buçuk metre olması lazım. Üzerinde de bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. Bu şekilde şu kabloları içine atayım. Evet, monitörümüz en altta şu şekilde. Ben bu monitörü alırken şuna dikkat ettim. Ee, gördüğünüz gibi ekran, e, ekran oranı çok iyi. Bir de tam böyle sıfıra sıfır, yani kenarına tam oturduğu için böyle e, hani telefonlarda daha bir önemli bir onu görüyoruz. İşte telefon ekran oranı şeklinde. Bu mesela böyle direkt kenara tutturulduğu için, kenara kadar bir ekran olduğu için benim hoşuma gitti. Şöyle bu ekranı koyayım. Şimdi bunun bir montajını yapayım sizle birlikte. Şimdi ekranı kesinlikle diğer taraf şeklinde yere değecek şekilde koymuyoruz. Şunu e, şu şekilde oturtuyoruz. Şuradaki vida sıkılması gerekiyor. Şöyle. Evet. Sıktıktan sonra plastik demirini yatırıyoruz ve sallantı gitti. <clears throat> Şimdi bu nasıl inip kalkıyordu onu tam bilmiyorum. Evet. Ha. Şimdi önce üst kısmı, üst damaklarını oturtuyoruz. Şöyle yapacağız mecburen. Hı. Böyle oturdu monitör. Şimdi şu özelliğe gelebiliyor. Sağa doğru doksan derece, sola doğru doksan derece.
Herhangi bir tuşa basmadan direkt döndürebiliyorsunuz. Ürüne biraz daha detaylı bakalım. Şimdi ön kısmını çeviriyorum. Yan dik pozisyonunda şöyle indirip kaldırabiliyorsunuz. Aynı şekilde şu şekilde bıraktığınız zaman kalıyor. Bir de e, bu alt kısım sabitken monitörü sola sağa çevirebiliyorsunuz. Onu da işte yaklaşık otuz derecede dönüyor. Bu şekilde. Daha şöyle yapıp bir de böyle gösterelim. Şimdi e, şuradan biraz portlardan bahsedeyim. Burada gördüğünüz gibi iki tane U S B girişi var. Bunlar U S B üç sıfır mıydı? üç sıfır bir miydi? üç nokta bir miydi? Bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Şimdi burada da e, portları var. Display portu, işte U S B portu. Buna işte flash belleğinizde bir video atarak e, alıp buraya takıp buradan da izleyebiliyorsunuz diyebiliyorum. İşte H D M I kablosu, e, V G A güç kablosu. Şuradaki buton da sizin bu monitörü ayırmanızı, çıkarmanızı sağlıyor. Şu an onu çok güvenemedim. Çıkaracağım, düşecek. Evet. Şurada da işte ekranı kapatıp açma, parlaklığı artırma gibi butonlar var. Klasik monitörlerde olan. Evet arkadaşlar, size elimden geldiği kadarıyla kendi, kendi almış olduğum monitörü detaylarını size aktarmaya çalıştım. Videomu izleyerek, beğenerek, paylaşarak desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.